Verimli Çalışmak hmm. Koca Yusuf şampiyonanın Hı? başından beri önde. Hı. Üstelik gitgide farkı açıyorlar. Nasıl oluyor? Anlamıyorum. Sürekli antrenman da yapmıyorlar aslında. Hı. Evet, ne zaman görsem oyun oynuyorlar ya da sohbet ediyorlar. Farklı bir yerde çalışıyor olabilirler. Bunların başarısı nereden geliyor? <laughs> sıra bende, sıra bende. Bir kapaklı, çok yapraklı, içinde bilgi saklı. Aa, aa, hmm. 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 İçinde bilgi saklı. Hmm. Buldum, hmm. telefon, aa, telefon. Aa, aa. Hmm. Çok yapraklı, aa, aa. telefon. Aa. <laughs> Tabii ya, kitap. <laughs> <Gülüyor> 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 Kitap da iki kapaklı oda bakarsan haksızlık. Bak mesela Çağrı'nın bugün müsabakası var ama antrenman yapmıyorlar. Bak stat'tan çıkıyorlar. Kesin antrenman yapacaklar. Hı? <laughs> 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 Öyleyse Mete ile Neşe niye arkalarından gizlice gidiyor? Kim bilir? Antrenman yapmaya hazır mısın? Hı -hı. Hı, -hı. Hı, -hı. Güzel. O zaman başlıyoruz. Hı -hı. Üç, iki, bir. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Güzel refleks. Evet refleks konusunda geliştiğim söyleyebilirim. Tabii o kadar demin olmamak lazım. <laughs> Bu nasıl bir antrenman böyle? Neredesiniz? <Gülüyor> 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 Bir güreşçi olarak <laughs> reflekslerini geliştirmen gerekiyor. Tamam. Benim gelişti. Yeter bu kadar. <laughs> Be Aa! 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 Tedirgin mi oldun sen? Be ben mi? Hayır. Hem neden tedirgin olacakmışım ki? Hmm. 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 <laughs> Aa, o neydi? Ne neydi? Biz en iyisi gidelim arkadaşlar. Çağrı kendi kendine sesler duymaya başladı. <gülüyor> <Hı>? <gülüyor> kuş hmm. Hmm. Bunun kuş olduğunu hiç sanmıyorum. <Gülüyor> <Gülüyor> hmm. <Gülüyor> <Gülüyor> <laughs> Hakan çok sıkı çalışıyor. Bu kadar mı çalıştı? 20 dakikacık. Önemli olan verimli <laughs> çalışması. Biz 40 dakika çalıştık ama yarısı gülmekle geçti. Yarısı mı? <laughs> Akif Hoca nerede kaldı? Güreş müsabakasından önce taktik verecekti. geç, geç kalmazdı. Gidip odasına bakalım. <laughs> hmm. Hmm. Akif Hoca burada değil. Ee... Masanın üzerinde bir zarf var. Hmm. Açsana, açsana hadi. Hmm. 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 Sesli hmm. okusana. Sevgili koca Yusuf hmm. spor okulu öğrencileri. Kardeşimin sağlık problemlerinden dolayı şehir dışına çıkmak zorundayım. En kısa zamanda geri döneceğim. Aa. Bir ihtiyacınız olursa Bilgin Hoca ile görüşebilirsiniz. Sevgiler. <laughs> ne yani Akif, ya? Olmadan oldu? Oldu? Ne Akif Hoca olmadan ne yapacağız? Akif Hoca olmadan olmaz olacak? ki. <laughs> Kanalımıza abone olmayı videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Eyvah şimdi ne olacak? Akif Hoca olmadan ne yapacağız? Hmm. Birkaç gün idare ederiz herhalde. Hmm. Birazdan müsabakası olan sen değilsin tabii. İdare etmek mi? Daha fazlasına ihtiyacımız olacak. Hmm. Tamam. Sakin olun. Sadece moral vermeye çalışıyordum. Hmm. Müsabaka başlamak üzere. Hmm. Bu durumu ha. daha sonra konuşuruz. <gülüyor> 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 <laughs> Vereceğim bir taktik var mı? Bilmiyorum İlk defa Akif Hoca olmadan bir müsabakaya çıkıyoruz Güreşte yarı final müsabakasıyla karşınızdayız Bir tarafta Hakan diğer tarafta Çağrı Bu müsabakanın özel bir anlamı daha var Bu ikili İstanbul turnuvasında da karşı karşıya gelmişti hmm. Neler oluyor? Daha Hı? da önemlisi Akif Hoca Hı? nerede? Daha önce yendim tekrar yapabilirsin değil. Çağrı'dan harika bir <laughs> Ahmet Mithat Stadyumunda durun beraber ve son 20 saniye. İlk atak Çağrı'dan geliyor. Hadi Çağrı. <laughs> Hakan neler aa, aa. yaptı öyle? Aa, aa, aa. Dikkatli ol Çağrı! Evet! Başardı. Hakan <laughs> hem finale yükseliyor hem de Çağrı'dan revanş alıyor. <laughs> hey! Toplanın, toplanın. Herkes ha? buraya. Düşücü bir şey. Bakalım nasıl söyleyecek. Ne oldu Ali? Çatlatmasana insanı. Müsabaka ha? boyunca moralin de bozuktu. Neler oluyor? Ha? Akif Hoca kardeşi hastalandığı için şehir dışına çıkmak zorunda kalmış. Aa, aa. Ne zaman geleceği belli değil. Birkaç gün başımızın <laughs> çaresine bakmak zorundayız. Ama müsabakalar. Onsuz nasıl hazırlanacağız? Ali'nin de dediği hmm. gibi. Şampiyonaya kendi başımıza devam edeceğiz artık. Nasıl Şimdi başaracağız? E Gerçekten güzel. Ama ben bunu bunu miyiz? Ne dersiniz? Ha? Bence de. Koşarız. Başarırız.